Küçük bir arızadan sonra geri döndük.
Bir tane daha.
Birkaç kutu kaldı. Birkaç.
Bir tane.
Ben açarken yani internet gitti. Bakalım kaç kutu.
Arkadaşlar Zeynep'in balsızlığı.
Yedi.
Oh tamam.
Bir kutu başa gitti. Bak internet kötü. Çok kötü internet.
Bir tane daha.
Bin tane Zeynep büyük kutuyu açıyor.
<laughs> Ay. Heh.
Geldik.
Ya!
Zeynep.
Oy buradan 16 gibi.
Orana bak, orana bak, orana, orana, orana.
Geçer ama direkt yapalım işte abi.
Oran, oran önemli.
Sayısı orada.
O kadar kutudan bir Bibi çıktıysa 86 oldu ya.
Ya. Bir tane daha açacağım. Daha sonra açacağım ya.
Hadi. Yemin ederim.
Son bir tane daha açacağım ben daha sonra açacağım.
Aa! Son kutusu Zeynep'in.
Evet.
Allah'ım.
Bak dur bir dakika şey yapalım. Çin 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 çin.
Hadi hadi os yapalım.
Dans totem yapalım hadi.
Totem.
Arkadaşlar eğer efsanevi çıkmazsa